Evet, bugün arabalarımızı kaydıracağız. Hadi. Duru. Aa, kaydırdı. Ay dur. Al. Kaydırın bakalım hadi. Duru bak buradan arabalar al. Duru arabalarını al bak. Burada arabalar var. Hadi bak bunu da kaydır. Aa, kaydırdılar. Al bunu da al. Eren. Ne? Hadi kaydırın bakalım. Vay! Aa, aa. Bir sürü arabalar. Hadi bak ama burada da.
Kaza yaptı bütün arabalar.
Bak evet evet hadi bak bunu da kaydırın alın. Hadi ver kardeşine ver. Ama Eren bunu kardeşin eline ver anneciğim.
Bütün insanların hastaneye gitmesi lazım olduğu için ambulans geliyor.
Evet. Ah.
Nani nani açın kapıyı. Tamamdır. Hadi bakalım hastaneye gidiyoruz.
Bunu da al bak.
Nani nani nani.
Hadi bakalım bunu da kaydırsın kızım.
Hastaneye gelin.
Kaydır. Aferin Duru'ya. Ters döndü. Hoppa at annem onu da. Hadi kaydır.
Şu demir arabayla şu nasıl olur?
Hadi kaydırın bakalım.
Ben demir arabayla bunları yapacağım. Oo, oo.
Aa, burada bir sürü arabalar var.
Ay oğlum Forza.
Hadi bak, şunu da ver kardeşine. Bütün hepsini kaydırın hadi.
Anne.
Efendim al bak bunu da.
Forza ailesi yendi.
Evet hadi ver kardeşine ver.
Çünkü
Ama Eren kardeşine ver lütfen.
veremiyor.
Ay hadi kızım kaydır.
Anne. Şu araba
Efendim ama bak, aa, araba gitmedi bak Eren'den gitmedi bu araba. Ah, hadi kaydır efendim.
Anne. Şu araba çok fena he.
Çok güzel değil mi?
Evet bak şimdi.
Vay. Hadi bak bunları da ver kardeşine.
Bunu duruyor alın. Oha!
Bak bunu da ver. O da kaysın hadi.
Aslan. Galatasaray.
Bunu da ver bak bunu da ver. Mavi tavşancığı da ver. Aa, bu köpekçik de var. Bu da kaysın. Ferrari'yi de ver. Kamyonu da ver.
Bu kamyon değil anne, traktör.
Bunu da ver.
Onu var mı yaptık ya.
Olsun bir daha ver. Onu da kaydırsın. Bunu da ver. Küçücük arabalar var burada. Bunu da ver.
Benim bir tane Bugatti'm var.
Hadi bak.
Bu kırık. <laughs>
Bunu da ver. Hadi tamam, son olarak bunu da ver. Baksana ne kadar küçük araba Duru, gördün mü?
Anne Duru gibi. Ve bu gibi. Bu benim.
Hadi şimdi.
Anne bu benim, bu Duru.
Evet.
Ay evet, son olarak Duru kaydı.
Kardeşim geldik, 5-0 öndeyim.
Vay, kaydı kızım ya. Hadi.
Anne bak şimdi sana ne göstereceğim.
Arabalar böyle düştüler, kaza geçirdiler.
Anne.
Gördünüz mü? Bu köpekçik.
Anne.
Efendim köpekçik.
Bir baksana bir.
Bakıyorum.
Bak.
Hadi kay kızım.
Araba havuzuna kay.
Eren sen de kay.
Anne bak şimdi sana ne göstereceğim.
Hadi kay anneciğim, kay. Vay çok güzel. Hadi kay annem. Kay kay hadi kay. Vay. Hadi Duru şimdi sen de kay annem. Aha bak abiye bak ters kaydı, gördün mü?
Ve takla attım.
Evet takla attı. Aferin benim oğluma. Güçlü oğlum. Aa!
Ve
Neler yapıyorsun sen Eren?
spor yapıyor. Anne bak şimdi bak merdivene çıkacağım. Zıplayıp. Hoppa!
Aferin sana.
Çünkü bayağı büyüyorum ben.
Dur bak. Bu ne?
Baba.
Ho ho. Ne bu? Hu hu hu.
Ne?
Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.